Douyin Lips yapıyoruz.
Tamam. İki kilo alayım ben de. 100 liramış yaprak.
Ya
Basmalık. İki kilo da bir alırım. Olur değil mi İsmail?
Şimdi.
İki kilo ayırttır bana.
yarın mı alacaksın?
Ha, yarın alayım.
Benim normalde yaptığım Douyin Lips'e hiç benzemiyor.
Alayım eve getireyim mi? Giz- Şey param var.
Bu ne?
Ha, tamam sen al getir. Ben sana vereyim 200 lira.
Arkadaşlar bakın olmuyor.
Şey, ben alayım sen gelir alırsın yarın olmadı.
Bak kadın diyor ki ruju buraya sürün, buraya sürün.
Çünkü ben sana ne bileyim gelemem yarın okul var.
Şu an yazı okuyorum. Şimdi
Yok ben alırım senden yarın arabalı.
He. Tam ineyim şimdi.
Şimdi yapamam tabii ki de.
Demin aldım geldim.
Hayır asla olmaz ama olmuyor arkadaşlar.
Ben varsa iki kilo sana alacağım tamam mı?
Yani benim en güzel rujum da bu ve senin rujundan da
Ararım.
Tamam sen ne kadar aldın?
kaliteli tatlı tint falan değil.
Ben iki kilo aldım. Dün de bir kilo aldıydım.
Tintle yapılmıyor arkadaş bu. bu.
Bir kilo da dolaba attıydım ben.
Tint böyle sürülen bir şey anlayın artık. Bakın daha önce sürmüştüm zaten tint.
Sonra
Neyse şimdi başka Douyin Lips. Benim normalde yaptığım Douyin Lips'e bakacağız. Bak bu farkla
tamam tamam ya iki kilo at.
yoksa bu mu Douyin Lips?
Ah.
Hadi görüşürüz. Douyin Lips'im çok güzel oldu.